Bugün bu çiçeği kabul ettin ve bir gün sana olan aşkımı da kabul edeceksin. Bugünün gelmesini bekliyorum. Ben sana gerçeği söylemeliyim. Hangi gerçeği? Aslında ben başka bir kadına aşığım. Peki kim bu kadın ve nerede? Tam burada, şu anda yanımızda. Bu belgeleri sana getirdim. Pragya'nın bu belgeleri imzalamasını sağla. Ondan sonra rol yapmana gerek kalmayacak. Bütün paranı ve mal varlığını geri alabileceksin. <laughs> Neden ondan bu kadar korkuyorum? Güçlü olmam lazım. Bana yaklaşmaya çalışırsa onunla sıkı bir kavga ederim benle. Bülbül nereye? Ah Kalbim bu akşam Kanal 7'de.